Almanya Başbakanı Çiçeği Burnu'nda Başbakanı Olaf Scholz'la Cumhurbaşkanı Erdoğan görüştü. Arkadaşımız Muhammed Fatih Çoban şimdi bizleri bekliyor. Fatih, aslında tüm gündem ekonomi. Biz ne olduğunu konuşacağız ama tabii diplomasiye de yer veriyoruz. Son dakika gelişmesi olarak yansıdı. Aktarır mısın paylaşılan detayları bizlere?
Cengizhan Cevahiroğlu, çok sıcak bir gelişme. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Almanya'nın yeni başbakanı Olaf Scholz ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Açıklama ise İletişim Başkanlığı'ndan geldi. Yapılan açıklamaya göre görüşmede Türkiye-Almanya ilişkilerini geliştirecek adımlar ve bölgesel konuların konuşulduğu belirtildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Almanya'nın yeni başbakanına hayırlı olsun dileklerini iletti ve yeni dönemde de iki ülke ilişkilerinde sağduyu ve stratejik bakışın hakim olmasının devam etmesi gerektiğine inandığını iletti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yakın eşgüdüm ve düzenli irtibat halinde olmanın da ne kadar faydalı olacağını Almanya Başbakanı'na iletti. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin katılım perspektifini esas alan olumlu gündem çerçevesinde ilerletilmesi gerektiğini dile getirdi. Çok sıcak bir bilgi tekrar edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Almanya'nın yeni başbakanı Olaf Scholz ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Hayırlı olsun dileklerini iletti ve iki ülke ilişkileri hakkında görüşme gerçekleştirdi diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım.